Hoş geldiniz kanalım iki bin yirmi altı Thunder Maul Tank Fighter'a. Bugün sizlere şimdiye kadar tasarlanmış en gelişmiş ve en geleceğe yönelik kara savaş makinelerinden birini tanıtacağım. Thunder Maul tank savaşçısı sadece bir tank değil, gücün, ileri teknolojinin, yapay zekanın ve savaş alanı hakimiyetinin birleştiği durdurulamaz bir canavar. Bu videoda tasarımını, özelliklerini, performansını ve neden modern savunma sistemlerinde oyun değiştirici kabul edildiğini inceleyeceğiz. Thunder Maul'un dış tasarımı agresif ama aynı zamanda fütüristik hatlarıyla hemen dikkat çekiyor. Kompozit zırh ve reaktif plakalarla güçlendirilmiş gövdesi, tank savar füzelerine ve drone saldırılarına karşı maksimum koruma sağlıyor. Sade ama ürkütücü şekli, radar ve kızılötesi izini azaltarak neredeyse görünmez bir hale getiriyor. Zırh kaplamasında kullanılan nanoteknoloji sayesinde küçük hasarlar kendini onarabiliyor ve uzun süreli çatışmalarda dayanıklılık sağlanıyor. Hareket kabiliyeti açısından Thunder Maul yeni bir standart oluşturuyor. Yeni nesil dizel türbin motor ile elektrikli sürüşü birleştiren hibrit bir tahrik sistemiyle çalışıyor. Bu sistem devasa güç sunarken aynı zamanda sessizliği koruyor, böylece düşman bölgelerinde gizli hareket kabiliyeti sağlıyor. Gelişmiş süspansiyon sistemi ve uyumlu paletleri sayesinde çöllerde, bataklıklarda, karla kaplı arazilerde ya da kayalık dağlarda hız ve denge kaybetmeden ilerliyor. Karayolunda saatte doksan kilometreyi aşan hızı ve arazi kabiliyetindeki çevikliği, hızlı saldırı görevlerinde büyük üstünlük sağlıyor. Thunder Maul'un iç kısmı adeta bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi. üç kişilik mürettebat için tasarlanan kokpit, üç yüz altmış derecelik savaş alanı görüşü sağlayan artırılmış gerçeklik ekranlarıyla donatılmış. Yapay zeka destekli sistemler mürettebatın iş yükünü büyük ölçüde azaltıyor. Hedefleme ve tehdit tespit işlemleri otomatik yapılıyor, böylece komutan stratejiye odaklanabiliyor. İç kısım darbe emici malzemelerle kaplı ve uzun görevler için ergonomik tasarımlı kontrol sistemlerine sahip. Gelelim Thunder Maul'un kalbine, yani ateş gücüne. Ana silahı yüz kırk milimetre elektromanyetik ray topu. Bu silah inanılmaz hızlarda hipervelositeli mühimmat fırlatarak bilinen tüm zırhları delebiliyor. Yanında bulunan plazma fırlatıcı kısa mesafede yıkıcı ateş gücü sağlıyor. Üst kısımda yer alan otomatik taret, gelen füze ve dronları etkisiz hale getiren yüksek enerjili lazer savunma sistemine sahip. Ayrıca tankın içinden fırlatılabilen yapay zeka ile koordine edilen mikro drone sürüsü de bulunuyor.
Bu dronlar keşif, hedef belirleme veya doğrudan saldırı için kullanılabiliyor. Thunder Maul bu sayede sadece bir tank değil, kara ve hava üstünlüğü olan mobil bir kale haline geliyor. Dijital savaş teknolojilerinde Thunder Maul rakipsiz. Elektronik karşı önlemlerle düşman iletişimini kesebiliyor, radarları bozabiliyor ve düşman dronlarını haklayabiliyor. Yapay zekası sürekli savaş verilerinden öğrenerek her görevde daha verimli hale geliyor. Yani